Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yine böyle bir giysi yenileme projesi var. Sandıktaki dantelleri kullanarak böyle bir yeleğin kollarını yapacağım. Böyle yelek yerine jile olarak kullanmaya devam edeceğim. Bu yeleği de ben hazır aldım. Bir kermesten almıştım. Tülbentten yapılmış çok güzel bir yelek. Yapılışı da oldukça kolay. İnşallah bir videoda da böyle tülbentten yelek nasıl yapılır onu göstereceğim fırsat olursa. Evet, şimdi yelek olarak giyiyordum. Artık jile olarak, kollu jile olarak, bolero olarak giyeceğim. Şöyle bu danteller de herhalde yastık kenarı için örülmüş. İki parça bir dantelim vardı. Onları değerlendireceğim. Evet, şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu dantelin rengine uygun bir dantel ipliği böyle kullanıyorum. Evdeki 50 numara dantel ipliklerini iki kat yaptım şöyle. Onu kullanacağım. Şöyle minik bir dantel tığı. Evet, kolun birini yaptım. Şöyle tişörtlerimden bir tane kol kalıbı çıkarmıştım. Onun üzerine böyle ölçe ölçe bu şekilde her sırada ölçerek böyle bir çalışma yaptım. Evet, şimdi şöyle kullanacağımız dantelin şöyle kenarından başlıyoruz. Başlayalım. Evet, dantelimizin modeline uygun olarak böyle ilmekler alarak başlıyoruz. Şöyle kafes çalışması yapıyorum ben. Bu etek ucu, yani kolun ucu süslü olduğu için çok süslü olmayan düz bir çalışma yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şöyle uygun bir noktaya batıp ikili trabzan yapıyorum. Aralarda 1, 2 zincir. Evet, benim modelime göre şöyle bir kare atlayıp diğerine batıyorum. Siz kendi kullanacağınız dantelde uygun ilmek adımları tespit edebilirsiniz. 1, 2 zincir. Burayı atlıyorum, buraya batıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Bir süre düz öreceğim, birkaç sıra. Sonra kolun şekline göre şöyle kenardan şöyle eksiltmeye başlayacağım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde her sırada ölçerek kalıbın üstünde tutarak böyle aynı ölçüde örmeye çalışıyoruz. Şöyle basit örnekler ekledim. Bakın kutu kutu yaptım. Sonra bir sıra düz trabzan yaptım şu şekilde. Sonra tekrar kutu. Sonra bir boş kutu, bir dolu kutu şeklinde basit bir örnek uyguladım. İstediğiniz model örneği oluşturabilirsiniz. Bu eksiltmeleri de bu kalıba uyacak şekilde her sırada yaptım. Yani her sırayı bitirirken bakın şöyle her sırayı bitirirken bir kutu eksiltiyorum. Ve her sıra başlangıcında. Yani hem bitirirken hem de başlarken birer kutu eksiltiyorum. Onu da şöyle yapıyorum. Hemen göstereyim. Evet, şöyle sıra sonuna kadar geleyim böyle dolguları yaparak. Şöyle kutuların içine iki tane trabzan yapıyorum. Sonra buraya bir trabzan. Sonra tekrar iki trabzanla dolduruyorum. Evet, böyle sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın şu alttaki kutuyu şu şekilde eksiltmiştim. Şimdi şuradaki kutuyu şunu eksilteceğim. Bunun için doladım ipimi. Direkt şuraya batıyorum. Yani normalde iki zincir çekip buraya şöyle trabzan yaparak bu kutuyu örüyoruz normal düz ilerlerken. Ama burada eksiltme yaptığımız için şöyle direkt doluyorum ve buraya üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Evet, bakın bu kutuyu eksilttik. Şimdi diğer sıraya döneceğim. Yine 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Bu kez şuradaki kutuyu eksiltiyoruz. Direkt şuraya batıyorum. Evet, bakın hem bitirirken bir kutu eksilttim, hem de başlarken bir kutu eksilttim. Şu kutuyu eksiltmiş oldum. Şimdi normal örgüme devam ediyorum. 1, 2 zincir. Burada 1, 2 ilmek atlayıp üçüncüye batıyorum. 1, 2 zincir. 1, 2 ilmek atlayıp üçüncüye. Evet. Bu şekilde her sıra bitiminde ve her sıra başlangıcında bir kutu eksilterek bu kalıba uygun şekilde ilerlemiş oluyorum. Evet, kolumuzu bitirdikten sonra gövdeye dikim işlemi yapacağız. Arkadaşlar parçaları tamamladım bu şekilde. Elimdeki çıkarmış olduğum bu kalıba uygun olarak Şöyle. Evet, şimdi bunları kendi ipiyle şu yanlardan dikeceğim. Şöyle. Sonra da kola dikerek monte edeceğim. Evet, şuradan şu şekilde dikiyorum. Evet, devam edelim. Evet, şöyle birleşim yerine diktim kol altını. Şimdi gövdeye şöyle iğneledim. Şu şekilde. Şuradan ince ince dikiyoruz. Evet, şöyle dikiyorum. Şuradan alıyorum. Sonra şuranın şöyle dikişin şöyle bakın iğneyi içinden yürütüyorum. Kumaşın içinden yürütüyorum. Dıştan dikiş görünmüyor. Karşıdan alıyorum. Sonra buraya batıp şöyle kumaşın içinden şöyle yürüterek, evet, bu şekilde dikiyoruz. Evet, jilemiz tamamlandı arkadaşlar. Şöyle bu şekilde önüne bağcık yaptım. Şöyle kendi ipinden. Evet, çok güzel oldu. Evet, bu arada bu yeleğin bir de şöyle bir versiyonu var. Yeşil tonlarda. Buna da aynı şekilde şöyle kol örüyorum. Şuraya dikeceğim. Şöyle bunun da bitmiş halini paylaşacağım inşallah. Evet, bitmiş hali bu şekilde jilenin. Böyle beyaz giysilerle, kot giysilerle falan güzel olur diye düşünüyorum. Kolda çok tatlı oldu. Böyle hani elimizdeki danteli de değerlendirmiş olduk. Üzerine böyle basit bir çalışma yaparak. Evet, bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.